Geçen hafta Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Temmuz ayı olan devam meclis toplantısının ardından yapılan ASAT'ın genel kurul toplantısında, kentteki su fiyatlarıyla ilgili yeni tarife yürürlüğe girdi. Zamlı tarifeyle birlikte suya gelen zammın %446 olduğuna dair yapılan yorumların ardından ASAT Genel Müdürü İbrahim Kurt, konuya dair açıklamalarda bulundu. Antalya Su ve Atıksu İdaresi Genel Müdürü İbrahim Kurt, suya gelen zamla ilgili yorumlara ilişkin, %500 gibi zam geldiğine dair yorumlar yapıldı. Böyle bir zammın olması söz konusu değil dedi.
Antalya merkezde suyumuzun %98'ini yer altından, yine 19 ilçemizde suyumuzun %99'unu yer altından sondajlarımızla çekerek, elektrik harcayarak üretmekteyiz. 1600 tane depomuz, 1200 tane sondajımız 24 saat çalışmakta. Bunun yanında 500'e yakın da içme suyu terfimiz vatandaşlarımıza su ulaştırmak için sistemle çalışmaktadır. Biz yani Türkiye'de en fazla elektrik harcaması olan bir kurumuz. Son zamlarla arkadaşlar %38 ile 50 arasında zam gelmişti. Bu gelen fiyatlarla beraber bizim elektrik tüketimimiz yıllık ortalama 250 milyon liraya varan aylık bir harcamamız söz konusu olacak. Mal alımlarımızla ilgili giderlerimize de %100'ün üzerinde bir maliyet söz konusu oldu. Dolayısıyla biz ASAT Genel Müdürlüğü olarak su fiyatlarının güncellenmesiyle ilgili bir çalışma yaptık. Bu tarife düzenlemesinden sonra kamuoyunda tabii farklı farklı açıklamalar, sosyal medyada farklı farklı yorumlar söz konusu oldu. Bu gayet normaldir. Yani tabii ki bir anda su fiyatları ne oluyor noktasında yüzde işte 500 gibi, %400 gibi bir zam geldi şeklinde. Böyle bir zam gelmiş olsa bugün 10 liraya kullandığımız suyu %400'e çarptığımızda farklı rakamlara gelmesi gerekir. Yani mantık olarak baktığımızda böyle bir şeyin olması söz konusu değil. Yani %446 gibi bir zammın olması söz konusu değil. Biz 1 milyon 500 bin abonemizin 1 milyon 200 bini mesken abonesi. 1 milyon 200 bin mesken abonemizin %27'si 335 bin abone 0,5 metreküp tüketmektedir.